Özellikle bu bağımsız olan, mesela bağımsızlığa geçen CHP'den 4 meclis üyesi çok tabii konuşuldu. CHP'den istifa edip AK Parti'nin seçimi kazanmasını sağlayan meclis üyeleri diye biraz taşlandılar. Taşlanmaya da devam ediyorlar. Fakat asıl enteresan çıkış şuradan geldi. Ben size söyleyeyim. Hacı Yakışıklı'yı bilirsiniz. Yani iktidara yakın, hatta iktidarın her görüşünü savunan bir kişi. Demiş ki Hacı Yakışıklı da, kayyum atanan yahut belediye başkanı cezaevinde olan bir belediyenin meclisinde seçim yapılarak bunu AK Partili bir ismin kazanmasına seçim kazandık gözüyle bakarsanız İstanbul'u da diğer şehirleri de kaybetmeye devam edersiniz diye. Belli ki AK Parti'nin de kendi, yani Hacı Yakışıklı bunu kendi fikri olarak söylemez. Ben az çok Hacı Yakışıklı'yı tanıyorum. Belli ki AK Parti'den belli bir cenahtan, kanattan güç almadan ya da içerideki görüşün bu olduğunu benimsemeden bunu söylemez yani. Öyle diyeyim ben size. İyi ya da kötü olarak söylemiyorum. Yani tanıdığım objektif bir gözlem olarak söylüyorum. Ha öyle değilse de bilemem. Ama bence AK Parti'nin içerisinde bu görüşü benimseyen bir kanat var veya bir önemli kişiler var ki Hacı Yakışıklı da temsilen bunu kendi fikri gibi söylemiş.